Biz öyle düşündük.
Bir daha çünkü burayı açmayalım. Burayı açacak olduğun 50 metrelik boru, bir tane şey borusu, bir de 10'ar metre, 20 ya da 15 metre.
Tabii tabii. Yani 50 metre yok yani. 10'ar metre dışarı saniye için.
Şu anda Karşıyaka Mahallesi Şehit Birol Yıldırım Caddesi üzerindeyiz. Burada daha önce Büyükşehir Belediye'miz 2 kilometrelik bir yol çalışması yapmıştı. Tabii ki bu yol çalışmalarında 2 kilometre boyunca biz gerekli kazı dolgu çalışmalarını yaptık. Ancak bu kazı dolgu çalışmalarında belirli bir metreye kadar inebiliyoruz. Yani bazı yerlerde belki yumuşak zeminden kaynaklı 5 metre, 10 metre aşağı inmesi gereken yerler de olabiliyor. Ancak bu bölgede zaten şu anda çökme yaşanan bölgede 3 metrelik bir kazı dolgu çalışması zaten yapılmış idi. Ancak tabii ki bu 2 kilometrelik bir yolda sadece 50 metrelik bir kısımda şu anda bir hasar söz konusu. Bu hasarla ilgili şu anda ekiplerimizle burayı kazıyoruz. Burada geçmişte yaptığımız 3 metrelik değil de daha derine inmemiz gerektiğine ilişkin bir tespitlerimiz oldu. Bu kapsamda bu 50 metrelik kısmın yaklaşık bir 7-8 metre daha aşağıya inerek bütün zemindeki bu su kaynağı nereden geliyor onu tespit ederek buranın drenajını hızlı bir şekilde yapacağız. Burayı da o anlamda kurtarmış olacağız. Yani bazen tabii ki yol çalışmalarında yani tamamen bütün yol boyunca bir 7-8 metre veya 10 metrelik bir kazı yapılması o yolun yapılmasını tamamen imkansız hale de getirebiliyor. O anlamda yollarında belirli bir yapılma standartları var. Tabii ki yollar yapıldıktan sonra da belirli bazı yerlerinde hiçbirimiz istemeyiz ama bazı aşınmalar, çökmeler meydana gelebiliyor. Önemli olan bunları hızlı bir şekilde takip edebilmek, önlemlerini alabilmek. Biz de burada yolu şu anda ulaşıma kapattık. Fen İşleri ekiplerimiz de hızlı bir şekilde şu anda burada çalışmaları yapıyor. Yolu sağlam alıp aynı şekilde yolu hizmete açacağız.